Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Egnatia'nın recent formu biraz karışık görünüyor, birkaç galibiyet ve beraberlik olduğu kadar, birkaç da kaybedilmiş maçı var. Tersine, Borac Bana'nın şüphesiz daha atak bir performans sergilendiğini ve dinamik bir skor tablosu oluşturduğunu görüyorum. Ancak, hem kazanıp hem de kaybettikleri maçlarda da en az bir gol atan bir ekip olduklarını gözlemliyorum. Egnatia'nın esnek bir defansa sahip olabileceğini, ancak Borac Bana'nın saldırgan futboluyla bu defansı aşabileceğini düşünüyorum. Egnatia'nın genellikle düşük skorlu maçlar oynamasına rağmen, Borac Bana'nın atak futbolu bu maçta skoru yüksek tutabilir. Tahmin 2.5 üst oran 1.72.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.